Afiyet olsun Kamilya Hanım. Sizce baklava hazır mı, el açması mı?
Bilmiyorum tadına. Yani baktım tadı çok güzel geldi bana.
Yani Peki çatal...
Nasılsa artık fark etmiyor benim için.
Yani ister hazır ister şey olsun bana lezzetli geldi diyorsun anladığım kadarıyla.
Şu an evet. Bilmiyorum dondurmadan <laughs> dolayı mı acaba? <laughs> İkisini karıştırdım diye yok. Yoksa bilmiyorum.
Hayır, çatalı batırdığınızda yufkanın hazır ya da el açması olduğunu anladınız mı?
Şu an yani böyle kestiğim zaman
Çünkü siz 2 saatte açamayacağını düşündünüz Güllü Hanım'ın, doğru mudur?
evet öyle bir şey yok yani normal geliyor bana, kendisi açmış gibi geliyor bana.
Peki niye açamayacağını düşündünüz? Yani daha...
Hayır, ben dedim ki onu da böreği de elle açacak. Baklavayı da elle açacak. Yetişemeyecek diye düşündüm. Açamayacak demedim.
Yani yetiştirememek zaten açamayacağı anlamına geliyor. Yani ikisini aynı süre zarfında yapamayacak.
Yani evet, aynen öyle düşündüm.
Peki şu anda ikisini de el açması yaptı.
Evet, lezzeti de çok güzel.
Her şeyi yetiştirdi.
Evet,
Size o zaman yanıtlı diyelim mi?
diyebiliriz. Bir de cevizi de çok güzel geldi bana.
Cevizi nerenin cevizi bu arada abla? Ya market mi sen?
Market.
Ha market güzel bir markaymış herhalde.
Bir de şey iyi böyle ince şey yapılmış ceviz. Ne diyorlar da şunu.
İnce dövülmüş.
Evet, ince dövülmüş o yüzden.
Peki yufka nasıl olmuş? Güzel açmış mı?
Yufka güzel olmuş. Güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Beğendim ben şu an. Bayıldım.
Peki
<laughs>
Afiyet
afiyet olsun.
Bayıldım.
olsun.
Bak bayıldığını da söyledi.
Sadece çorba.
Afiyet olsun.
Peki afiyet olsun. Onur Beyciğim siz nasıl buldunuz baklavayı?
Ben de beğendim. Aslında pek şireli tatlılarla çok aram yok. Ama dondurmayla birlikte olduğunda bir tık o şeyi kesiyor, ağırlığını alıyor.
Ağırlığını mı alıyor?
O yüzden dondurma olursa çok daha iyi olur diye düşünüyordum zaten. Elinize sağlık.
Peki beğendiniz.
Evet, aynen, yok beğendim.
Peki afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Necla Hanım?
Çok güzel olmuş. Öncelikle elinize sağlık Güllü Hanım.
Afiyet olsun.
Yani elinizde çok güzel açmışsınız. İp incecik. Yani bayıldım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Peki sen bekliyor muydun 2 saatte ikisini de el açması yapıp yetiştirebileceğini?
Ben bekliyordum el açmasını zaten.
Peki afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Zeynep Hanımcığım?
Gayet lezzetli. Yemeklerin üzerine güzel giden bir tatlı olmuş. Elinize emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Gayet şerbeti de yerinde. Cevizleri de çok lezzetli. Dondurmayla yanında çok daha lezzetli bir hale gelmiş.
Peki afiyet olsun hepinize.
Hanımlar, basit basit diyordunuz. Ara sıcakta, baklavada el açması çıktı.
Bakalım ilerleyen günlerde de el açma tatlı görecek miyiz? Ablacığım eline koluna sağlık. Herkes bayıldı. Ne diyorsun?
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Gayet güzel olmuş. Çıtırlığı, şerbeti, altının üstünün pişmesi, dondurmayla sunumu da harika olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Güzel bir ev sahibiydin. Bizleri de güzel ağırladın. Her şey için tekrardan teşekkürler.
Afiyet olsun.
Evet, hazırsanız en heyecanlı ana gidiyoruz.
Afiyet olsun.
Bakalım Güllü Hanım En Hamarat Benim de haftanın ilk gününde menüsüyle, hamaratlığıyla toplam kaç puan alacak? Hep birlikte görelim. Haydi buyurun. Evet hanımlar beyler, buyurun puanlarınızı verin. Bakalım Güllü abla haftanın ilk gününde toplam kaç puan ulaşacaksın?
Evet, herkes puanlarını verdi. Güllü abla bakalım arkadaşlar emeğinin karşılığını verdiler mi? Nelerden puan kırdılar? Onur Bey sizden başlayalım.
Tabii.
Güllü Hanım'ın hamaratlığına kaç puan verdiniz? 4 puan geldi. Evet, Onur Bey'den 4 puan geldi. Ne diyorsun abla? Beğendin mi?
İyi, beğendim.
İyi, peki. Güllü Hanım'ın hoşuna gitti. Teşekkürler Onur Beyciğim. Evet Kamile Hanım buyurun, siz kaç puan verdiniz açıklayın bakalım.
Da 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 dam. <laughs>
4 puan geldi. Hem de kalpli bir 4 geldi Camilla'dan.
Evet. Çünkü anlatayım. Çorbayı sevmedim.
İndirebilirsin Camilla'cığım.
Evet, çorbayı sevmedim. Sonra salatayı biraz anlamadım. İşte tuzu azdı falan filan. O yüzden 5 verecektim ama eksikler biraz çok olduğu için, birden fazla olduğu için 4 kalpli.
Peki evet, haftanın ilk günde ikinci 4 geldi. Zeynep Hanım buyurun siz çevirin puanınızı. Oo, bir 4 daha Zeynep Hanım'dan geldi.
Teşekkür ederim.
Peki.
Rica ederim.
Necla Hanım buyurun siz, evet son puan çevriliyor. Bakalım Necla Hanım'ın puanıyla toplamda kaç puan ulaşacaksın Güllü abla? Evet buyurun Necla Hanım. Evet 4 puan da Necla Hanım'dan geldi. Ellerinize kollarınıza sağlık Necla Hanımcığım. Haftanın ilk günde gayet güzel puanlar aldınız. Bakalım arkadaşlarınız sizden daha iyi menü yapacaklar mı? Puan olarak üstünüze çıkacaklar mı? Hep birlikte göreceğiz. Her şey için çok çok teşekkürler.
İnşallah. Afiyet olsun, bir şey değil.
<laughs>
Şimdi rahatladı galiba.
Ama hala sakin yalnız. Hiç heyecanlanmıyor Güllü ablacığım. Tabii güzel puanlar aldın ama bugün güzel puan aldım diye ilerleyen günlerde arkadaşlarına haksızlık yapmamanı bekliyorum senden.
Tabii mutlaka.
Güzel puanlar, güzel yorumlar bekliyorum. Evet hanımlar beyler, yarın kimin evindeyiz? Yarın Zeynep Hanım'ın evindeyiz. Dedi ki ben hırslıyım, tuttuğumu koparırım. Bakmayın böyle sessiz olduğuma. Peki o zaman yarın Zeynep Hanım'ın evinde Zeynep Hanım'ın hırsını görmek dileğiyle. Şimdi Güllü ablanın hem temizliğine hem de hamaratla puanımı vereceğim. Yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım. Evet, Güllü Hanım'ın eline koluna sağlık. Bugün gayet güler yüzlü bir hanımefendiydi. Bizleri çok güzel ağırladı. Temizlik konusunda mutfak dolaplarının üstü, buzdolabının lastiklerinin arası, fırını, fayansların üstlerinde hiçbir şey yoktu. Gayet güzeldi. Bezi vurduğum her yerden pırıl pırıl temizlik kokusu geldi. Salonuna geldiğimizde salonda çoğunlukla torunları gezmesine rağmen tek bir oyuncak, tek bir kırıntı bulmadım. Peteklerin arkaları altı gayet güzeldi. Cam araları temizdi. Halısını süpürdüm, hiçbir türlü kir çıkmadı. Banyosuna geldiğimizde ise duşakabini, derz araları, lavabosu harikaydı. Ellerine kollarına sağlık. Yani yaşının hakkını, yılların tecrübesini Güllü Hanım bu evde bir kez daha konuşturmuş. Ellerine sağlık diyorum. Yemek konusuna geldiğimizde ise 2 saatlik sürede 2 tane el açması seçmiş ve tam anlamıyla da güzel yaptı. Özellikle böreğine bayıldım. Çorba konusuna geldiğimizde çorbası biraz soğuktu, biraz da tuzsuzdu. Kamilla inat etti, o çorbaya tuz atmadı. Neyse ki atsa da tadı değişmedi dedi zaten. Necla da, Necla Allah seni ıslah etmesin. Sen hiç mi evde bir yağ eritip de çorbanın üstüne dökmüyorsun? Ha üstüne ha içine yağ yağdır. O da onda inat etti. Ama neyse ki beğendiler, güzel de puan verdiler. Şimdi ben de hem temizliğine hem de hamaratlığına Güllü ablama puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.